Bebekler öldüğü zaman o bebek bizim bebeğimiz dedik. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Öldürseydik, bugün altmışa merdiven dayamış bir kardeşinizim. Nene başkanım, sevgili peygamberimiz altmış üç yaşında dünyaya gözlerini yumdu. Hepimiz gideceğiz. Mahkeme-i Kübra'ya gittiğimde, ey kulum ben sana bu makamı verdim, ne yaptın dediğinde ya öldürseydik bu şehir bunun nasıl hesabını verirdi? Siz var ya öyle mübarek bir şehirsiniz ki, şehri medeniyetsiniz, şehri duasınız, Yesrib'i Medine yapan sevgili peygamberimize en yakın şehirsiniz. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Bu şehrin evladı olmaktan onur duyuyorum. Canınız, malınız, aileniz, inancınız bize emanet. Rabbim hiç kimseyi evlatla da, evlatsızlıkla da imtihan etmesin. İmtihanların en büyüğü. Sevgili Peygamberimiz nasıl bir aile reisiydi? Bu şiddet niye? Hangi yasayı çıkarırsan çıkarın. Bu şiddet niye? Sevgili Peygamberimizin Hazreti Hatice ile olan münasebetine, ilişkisine bakın. Hira'dan ilk oku emri geldiğinde kime sığınıyor? Ailesine sığınıyor. Hatice'ye sığınıyor. Hatice ne diyor? Sen söylüyorsan doğrudur diyor. O Hatice annemizin verdiği duruş sadakattır, huzurdur, mutluluktur. Hazreti Ayşe annemizle olan evliliği de ilimdir, irfandır, hikmettir. Bugün hadislerin en önemlisi Hazreti Ayşe söylüyorsa doğrudur deniyor. O yüzden sevgili Peygamberimiz bize özel bir şey söylüyor. Bakın, sizlerin en hayırlısı ailesine en hayırlı davranandır diyor. Bugün bu makamda elbette kaderimizi yazıyor, oynuyoruz ama bana soruyorlar nasıl oldu? Vallahi de billahi de. Ana baba duası aldım. Onlara oh bile dedirtmedim. Oh bile dedirtmedim. Onlar benim için melek babaydı, çok özel anneydi. Benim için çok uğraştılar. Şimdi eşim arkamda olmasa iki evladımı yetiştirmem mümkün değildi. Allah ondan da razı olsun. otuz beş senedir arkamda güçlü bir aile olduğu için bugün ben Fatma Şahin oldum. Güçlü aile. O yüzden bu şiddete sıfır toleransın arkasında duracağız. Yasaları boş verin. Sevgili Peygamberimiz ne diyor? İkiniz birbirinize elbisesiniz diyor. Birbirinizi örtüyorsunuz diyor. Örtmek güzeldir, korur, güçlendirir, muhabbetle birbirine sarılır, ayıbını kapatır, affeder, samimiyettir. Bu duyguyu bu şehirde yerleştirebilecek miyiz? Bu şehri küçük Buhara'dan yeni Buhara yapabilecek miyiz? Hazır mıyız anneler? Hazır mıyız? Gazi'nin anneleri hazır mıyız? Babalar hazır mıyız? Babaların sesi hep az çıkıyor. Çok şikayetçiyim.